Merhabalar, teknolojiden anlamayan adamdan e, herkese selam. Bu kim? Barış nerede?
Bugün Barış yok.
Ne yaptın Barış'a?
Bar- Barış'ı kaçırdım dedim. Bundan sonra bu programın yarısında ben olacağım.
Ee, evet, Barış bunu henüz bilmiyor tabii. Bilmiyorum nasıl anlaşırsınız. Ee, Barış yanımda olmadığı için ben sokağa çıkmaya cesaret edemedim. O yüzden ben de stüdyoda Onur'la beraber e, anlatacağım. Bugün size Nokia Lumia bin üç yüz yirmi.
Bugün anlamayan adam ben oluyorum galiba.
Ee, yok, o kadar şey olmasın. Mecbur.
<laughs> O zaman tamam Barış.
İki anlayan adam yapıyor bugün programı. Teknolojiden anlayanlar bölümümüzdeyiz.
Tamam öyle yapalım peki.
Barış'a da sevgiler diyoruz.
Selamlar. Şimdi bunun genel özelliklerinden mi bahsedelim yoksa önce bir tasarımdan mı girelim, donanımdan mı girelim, ne yapalım?
Bir aç bakalım önce Onur, bir görelim ne çıkacak içinden.
Bir açalım değil mi? Kutu, kutuya bakacak olursak zaten direkt bin beş yüz yirminin aynısı.
Büyük. Aynısı.
Ki tahmin ediyorum da küçük kardeşi oluyor değil mi bu?
Şöyle bir hemen. Evet. E,
Ee, ip koymamış bu sefer Nokia. Öyle bir de-, değişiklik yapmış. Açtığımızda direkt şöyle.
fotoğraf makinesi açık geliyor makine.
Evet, fotoğraf makinesi açık geliyor. Önce kendini gör diye. Telefonu değil kendini gör istemiş Nokia. <laughs> Sana şöyle telefonu bir vereyim.
Selfie olarak. Doğal selfie.
İçini zaten sevmiyoruz. Bu evet, Oscar'larda çektiler, bizim neyimiz eksik?
Fotoğraf da çekmiş bulunduk.
İçinden işte klasik şeyler çıkıyor.
Aa, inanmıyorum, kulaklık.
Kulaklık, adaptör, ya priz falan.
Adaptör. U S B iki sıfır mı o?
İnsan çok şaşırıyor böyle olunca.
Evet.
Bunları sevmiyoruz zaten. Bunları hemen şöyle köşede koyalım.
Bunları at gitsin. <laughs> Evet. Onur, al telefonu sen şimdi bak bakalım şöyle ne, ne fark gördün?
Hiç fark. Yani fark var. Tasarım olarak şöyle fark var. Köşelerden belki çıkabilir.
Evet, köşe farkıyla e, bu daha sert. bin beş yüz yirmi daha sert.
Aynen, daha, daha sert hatlara sahip. Ee, bir de bu biraz daha plastik. Bu biraz daha farklı bir yapıdan gelmiş. Şu elimizdeki biraz daha böyle farklı bir materyalle yapmışlar.
Evet ve bu kapak çıkıyor.
Evet.
Canlı, e, canlı bir deneyim ne olacak?
Bir zorlayalım mı, bir çıkaralım mı?
Sen o zaman bir bu ağırlığı, boyutu nedir bunun?
Ben biraz bunun bu aslında <laughs> evet, araya girmeye gerek kalmadı.
Bunu ha, çıktı. Konuşmana gerek kalmadı, ben çıkarttım. E, bunu çıkartmamızın e, bunun da altında.
Bataryası nerede?
Ama oraya giremiyoruz.
Ha, demek batar-, bataryası çıkamıyor o zaman, değil mi?
Şimdi bu kapağı çıkartmamızın iki sebebi var Onur.
Hmm.
Birisi farklı renkler, ha, temizlik tabii önce geliyor.
Temizlik. <laughs>
İkincisi farklı renklerde kapakla takabilirsin.
Tabii.
Üçüncüsü e, sim kart ve micro S D e, kart yuvalarına ulaşmak için de mecbursun.
Güzelmiş ama. Ya genel olarak kasaya baktığında zaten hani telefonu baştan sona görmüş gibi oluyorsun.
E, böyle.
Sanki sökmüşsün de detayına kadar.
Evet. Her şey gözüküyor.
Öyle.
Her şey ortada.
Tabii. Yanında elektronik şeyleri falan. Neyse takalım o zaman biz bunun yerine çok kirletmeden. Ee, ağır. altı inçlik bir phablet kategorisinde en ağır cihaz var elimizde şu an. Bir de işin ilginç bir kısmı var. Hazır tasarımdan başladık. Şöyle arka kısmına şuraya biraz dokunduğumuzda hafif bir hislik herhalde değil mi?
Stres almak için yapmışlar onu.
Stres topu falan yani.
Evet, böyle, bak mesela elinde takılıyorsun böyle, oraya tık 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 basa basa bir rahatlama geliyor.
<laughs> Bir ze-, zevk falan veriyor şöyle arkaya bastırınca.
<laughs> Zevk veriyor. Oo, sert oldu.
Bas bastır. İşim yok ne yapayım Nokia'mla oynayayım falan diye.
<laughs> Ya, oh, Nokia'mın en yumuşak yeri falan diye.
Şöyle, <laughs> şöyle bir arkaya doğru bir esneme payı bırakmışlar. <laughs> <laughs> Onu bir söyleyelim.
O muhtemelen hani şey de olabilir. Kalıpla alakalı bir şey herhalde bu.
Peki sistemsel olarak nasıl sence? Yani, yani ama bir fiyatından başlayalım mı?
Sistemsel olarak hani önce şunu söyleyelim. Heh, ben de oradan gideceğim.
Fiyatından.
Yani bu bin üç yüz yirmi, bu bin beş yüz yirmi aralığında da bin yüz T L fark var.
Model olarak.
Bir kere en önemli farklardan biri bu.
Ya. Bu küçük kardeş, her ne kadar küçük olmasa da
dokuz yüz doksan dokuz T L on sekiz Şubat itibariyle satışa çıktı bu.
ki bin lira bir phablet için inanılmaz ve görülmemiş bir fiyat. Bunu da çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Ve altı inçten bahsediyoruz.
Aynen. Yani Samsung Galaxy Mega tahmin ediyorum en yakın muadil karşılaştırılabilecek cihaz olur.
Bu önemli. Evet.
Ondan dahi oldukça bir üç yüz dört yüz lira daha ucuz bir, e, cihaz. Belki Samsung Galaxy Note üç Neo ile karşılaştırılabiliriz diyeceğim. Onda da biraz ciddi bir fiyat farkı var.
Ya bu şu anda en uygun o ses, yani bu segmentteki en, en uygun phablet gibi gözüküyor.
En uygun, en uygun phablet. Yani ta eskilere dönmemiz lazım Galaxy Note bire varana kadar. Onlara da dönmeyiz zaten.
Ama o zaman da kalite farkı da çıkıyor orada.
Tabii tabii tabii.
Adil olmaz o zaman.
Nokia bu konuda oldukça başarılı bir işlem yapmış ama, e, bataryası ve ekran tipi haricinde, e, her konuda tabii beklenildiği üzere bin beş yüz yirmiden biraz daha düşük olarak geliyor.
E tabii şimdi o bin yüz T L fark nerelerde, onlardan biraz bahsedelim istersen Onur.
Tabii. Aynen.
Fotoğraf makinesi,
İstersen biraz teknik olarak sana şöyle detayları verelim. Sen
yani şu dış taraftan anlayabileceğimiz çok basit bir şey göstereceğim.
<laughs>
Fotoğraf makinesi lensleri görüyorsunuz şu anda.
bin beş yüz yirmide yirmi megapiksellik bir kamera. Burada bin, e, bin üç yüz yirmide ise, e, beş megapiksellik bir kamera.
beş.
Ön kamerası V G A olarak geliyor. Diğerinin ön kamerası ise bir nokta iki megapiksel olarak geliyor. Ve şöyle de bir durum var. E, bin üç yüz yirmide H D bir ekran varken bin beş yüz yirmide Full H D'lik bir ekranla gelmişler.
Ya ekranda bir fark yakaladın yalnız, sen onu da söyle bu kısımda.
Aynen. Şöyle söyleyelim. Her ne kadar küçük kardeş demiş olsak da Gorilla Glass üç ile gelirken bin beş yüz yirmide Gorilla Glass iki kullanmışlar. Belki bunu nasıl bir satış stratejisi olarak <laughs> Gorilla bir koymuştuk, ne yaptık biz, yanlışlıkla mı koyduk falan.
Unuttular mı acaba? Hani bunu, ulan biz bunu bir alt model koyduk falan.
RAM olarak yine fark var. İşte bir gigabayt RAM'le geliyor. Burada iki gigabayt RAM'le geliyor.
iki.
İşte sekiz gigabayt dahili hafızası var. Diğerinin on altı ya da otuz iki gigabayt hafızası var. Biri dual core bir nokta yedi ile geliyor. Biri quad core yani dört çekirdekli iki nokta iki gigahertzlik bir C P U timer ile falan geliyor.
Snapdragon sekiz yüz var bunda.
Aa, İkisinde de bu arada radyo olduğunu da söylemek güzel bir özellik.
Evet.
Çünkü şöyle düşünelim. Yani bin liralık bir cihaz piyasaya sunarken üstüne bir de radyo için ayrı bir T R T vergisi vermeleri bu işi oldukça güzel kılan noktalardan bir tanesi.
Bu iyi niyetli bir hareket aslında.
Aslında çok güzel bir niyet.
Birçok firma biliyorsun o telefonda radyoyu bırakıyor ki ekstra bir bandrol ödemesin.
Artık radyoyu bıraktılar zaten. Çünkü ekstra bir bandrol şeyi vermesin.
Radyo demişken şimdi ben, e, bir süredir biliyorsun bunu kullanıyorum. E, bir küçük, e, ricam var. Bu yazılımsal olarak çözülebilir diye düşünüyorum. Radyo dinleyeceksin, anten olarak kulaklığı taktın. Anten olarak kullanıyor ve ama ben sen, kulaklığı da takmak istemiyorsun.
Hı hı.
Hani ofiste masana koydun. Şöyle koyayım.
Tabii.
Dinleyeceksin. Speaker mod yok.
Sadece kulaklıkla dinleyebiliyorsun.
Kulağında dinlemek zorundasın ki bence bu biraz sıkıntılı. Yani niye orada diyeyim ki atıyorum, bahçeyi çapalayacaksın. Müzik de dinlemek istiyorsun. <laughs> Heh,
Takıyorsun ucuna Nokia'yı.
Kürek, kürek.
O başka bir markanın, onu bir yakında göstereceğiz.
Onu, onu da yakında göstereceğiz. Hem de tam da kürek gibi yapmışlar böyle şey olarak, şekil olarak da.
Evet. Kıvamını da böyle formunu yakalamışlar.
Ya. İstersen bir de bataryadan bahsedelim. Çünkü belirli bir standartı yakalamışlar artık.
Çünkü evet, ebatı yakalayınca pili koyacak yeri de bulmuşlar.
<laughs> Akü gibi koymuşlar arka kısmına falan.
Evet, evet bayağı e, ama şu güzel, bunu da düşürmemişler. Hani evet, atıyorum iki bin sekiz yüz miliamper koymamışlar.
Aynen. İkisinde de üç bin dört yüz miliamperi görmüşler. Ki phablet kategorisinde dahi gördüğüm en yüksek rakam.
Evet.
Peki hani Windows sekizi biraz konuşacak olursak mutlu musun? Mesela artık yeni uygulamalar da gelmeye başlamış. Mesela burada bir tane bankanın direkt, e, uygulaması bile yüklü olarak geliyor.
Bu default geliyor.
Hani sen bunun eksikliğini yaşıyor musun?
Bankanın mı?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Pa-, şeyleri sıfırladın mı?
Ee, ba- ba- yok, otuz, otuz milyon avro kadar kaldı. Onun için de bir şey bekliyorum, bir mesaj bekliyorum gelince.
O zaman otuz milyon uygulamadan bahsediyoruz bu arada.
E, evet, <laughs> yazılımsal tabii, yazılımsal yazılımlar.
<laughs> Yazılımsal, aynen yazılımsal şeylerden.
Ee, şimdi bir kere şu var, Microsoft alınca Nokia'yı ya-, yazılım kısmı ne oldu?
Ee, uy- Eksi, eksi, eksiğini yaşıyor musun yazılımların, uygulamaların falan?
Bir dağıldın. Ya çok büyük değil açıkçası. Yani, e, ulan şu da olsaydı, bu da olsaydı.
E tabii bir Google Play ile karşılaştırılamaz belki ama.
O, o, onu başka bir operatör, şey, o şirketin de telefonuyla da karşılaştıramazsın.
Hı hı hı.
Yani Apple'la da karşılaştıramazsın. Yani Google Play o anlamda çok büyük bir pazar.
Tabii tabii. Peki hani ekran olarak da biraz düşürmüşler galiba. Çözünürlük olarak ve P P I olarak da onu söyleyelim. Mesela
Ha, video özelliklerinden bahsedelim istersen. Bu bin dokuz yüz yirmiye bin seksen Full H D ekrana sahip.
aynen Full H D bir ekrana sahip. Bu yedi yüz yirmi p bir ekrana sahip ve P P I olarak da yani piksel yoğunluğu olarak inç başına düşen piksel sayısını da düşürmüşler.
Evet.
Bu büyük halinde üç yüz altmış yedi iken bunda iki yüz kırk beşe kadar düşmüş.
üç yüz altmış yedi.
Ama hak da veriyorum. Sonuçta büyük bir ekran olduğu için yani yüksek P P I ile gelseydi muhtemelen çok fazla enerji harcayacaktı.
Evet ve hani dediğim gibi gözle görülür büyük bir fark yok o anlamda. Yani, e, ekranlara şöyle baktığın zaman büyük bir fark göremiyorum ben.
Aynen öyle. Ya zaten belirli noktalarda çok fazla farkı istese de her kullanıcı fark edemiyor.
Yani çok... Ya bir de fark olacak yani, e, fiyat farkı var çünkü.
Fiyat farkı can ama yani şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Mesela çok yüksek beklentileri olmayan ama internette ya da farklı medya ayarla, medya işleriyle fazla uğraşan bir kişi olsan alır mıydın? Yani yüksek segmentte bir cihaz beklemiyor olsan fa- ve hani fiyat olarak da fiyat performansı için güzel bir not verebilirim ben, ben şahsen.
E, on üzerinden yedi alır benden o.
Alır diyorsun on üzerinden.
Yani ama bu mesela hakikaten çok farklı. Yani multimedyayı seviyorsan işte Instagram'ı, işte ne bileyim Twitter'ı, fotoğraf çekmeyi kesinlikle çok başarılı.
Ama o kamerasından kaynaklanıyor biraz da.
E tabii yani o anlamda
Bunda bunda kamera sıkıntısı var. Çünkü e, optik zoom'u da olmadığı için e, yakınlaştırdığında dijitali ka- lens olarak öyle bir güzelliği var.
bunda da optik yok ama megapiksel çok büyük.
Bu biraz hacamat ediyor şey çekilen fotoğrafta.
Şeye dikkat etmedim. Bu Zeiss. Sen de biliyor musun onun lensi hangisi?
Zeiss lensi. Bu, bu yok. Bu kendi gömülü gelen bir lensi var. E şuradan dilersen bir tane de fotoğraf çekebiliriz.
Evet. Ben de aa bak aynı fotoğrafı ikimiz de çekelim mesela.
Selfie çekelim mi? Bizim şeyden ne eksiğimiz var? Neyle çekiliyor bu arada? Şuna çekiyor değil mi?
Çekmeden evvel söyleseydin öyle mal gibi bakmazdık ya. <laughs> Ön kamera. Bir de bununla çekeyim de gör bak.
Aynen dur. Ben de alayım. Şöyle ikinci bir.
Evet, far-, fark çıktı.
Ben de şuradan bir tane çekeyim.
Yalnız bastığın sürece çekiyor. Çok iyiymiş.
Bunları bilahare aşağıda görürsünüz zaten. Şu an tahmin ediyorum.
Bir, bir, bir de şöyle bir şey yapalım. Mesela buradan Murat'ı çekelim.
Aynen. O da güzel.
Karşı tarafı.
Onun nesi eksik? <laughs> E bu farkı olduğunu çok rahatlıkla söyleyelim. Çünkü bir tanesi yirmi megapiksellik bir Zeiss lensle geliyorken diğeri beş megapiksellik çok da matah olmayan bir e, lensle karşımıza gelmiş oluyor.
Evet, standart böyle hani o dönemin, e, o dönem dediğim biraz daha geriye gittiğimizdeki standart bir lens var muhtemelen üstünde.
Aynen. Ama genel olarak bir on üzerinden yedimiz var bizim şahsen Nokia e, Lumia bin üç yüz yirmiye.
Aynen öyle.
Var mı ekleyeceğimiz bir şeyler?
Ee, bir şey de kalmadı. Hani bütün özelliklerini söyledik.
Bir şey de kalmadı. Sistemsel olarak da bahsettik ama
Gramaj farkını sö- bununki iki yüz beşti değil mi bu?
e, iki yüz yirmi şey iki yüz dokuz gram bu.
iki yüz dokuz gram bu.
Bu da iki yüz yirmi gram.
Aşağı yukarı on bir gram.
Ya boyut olarak her ne kadar ikisi de altı inç olsa da, bak bunu söylemeyi unutmuştuk. altı inçlik bir ekranı var. Ee, hacim olarak da boyut olarak da bin üç yüz yirmi çok az daha olsa fark, yani daha büyük. Hem kalınlıkta hem ende hem boyutta. Fakat hani arasındaki farkı şöyle birinci bakıştan anlayamıyorsunuz.
Evet.
Bir güzelliği de bin üç yüz yirminin köşelerinin biraz daha böyle, e, eğimli olması.
Evet. Hatırlarsan biz bunun, e, bizim teknolojide anlamayan adamda yaptığımızda Barış'ın kasığına battı bu.
Yürüyemiyordu.
<laughs>
<laughs> Şöyle topallayarak yürüyordu falan.
Evet ve ben öyle yürüyordum. Bayağı sıkıntı yaşattı ama
Ama bu tasarım bence olmuş.
yok, bu burada daha şey olmuş. Bence
Hatta bunu yaklaşık birkaç hafta önce çektik. Çok hızlı dinlemişler bizi.
evet, yani bu kadar ne biçim bir Ar-Ge varsa tebrik ediyoruz Nokia'yı valla.
Değil mi? Hemen, hemen ya, ya. Nokia'ya <laughs> tebriklerimizi sunuyoruz. E, genel olarak bin üç yüz yirmi ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret.
Evet.
Burada bulunan henüz Barış'ı göremediğiniz, e, teknoloji ve ben, yani teknolojiden anlamayan adam.
Bence dur şu arada seyirtir Barış.
<laughs> Şöyle biraz geri yapalım da kafası falan çıkar belki.
Oğlum bir görünsene şuraya. Bak bak o güzel sakalına kurban olayım, nasıl bakıyor bak.
<laughs> Sa- Sakallı.
Evet, evet Barış da aslında bizimle birlikteydi burada.
Abone olun.
Evet, şu Barış'ın alnına tıklayıp abone olabilirsiniz.
Yani bunu
<laughs> Hem teknolojiden anlamayan adama hem Onur Alp Aydın'a abone olun. YouTube kanallarımızda sizleri bekliyoruz.
bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Beni kırılacak hayvanım. Lan şunu yapamadım be.